Efendim merhaba. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazar. Sizlere bugün Antalya merkezden Kepez ilçesinden Döşemealtı Ekşili köyüne seyahatimizi aktaracağız. Yaklaşık menzilimiz kırk kilometre. Seyahatimizi tam çekim hızlı kayıt sistemi Time Lapse şeklinde yapacağız. Sizlere iyi seyirler, yolda olanlara hayırlı yolculuklar diliyoruz. Şu anda Dünya Göz'den Sakarya Bulvarı üzerinden otogar tarafına gidiyoruz. Burdur-Antalya yolunun yaklaşık yirmi beşinci kilometresinden sonra bir kavşağa geliyoruz. O kavşaktan sağa döneceğiz. Bu ışıklı kavşaktan sağa dönüyoruz Ekşili'ye gitmek için. Devamı Burdur yolu ve Çubuk Boğazı.
Biz buradan sağa dönüyoruz. Selimiye, Karataş, Ilıca, Karaveller, Camili, Killik, Ekşili ve Ağırtaş köylerine gidiyor. Buradan yol. Ilıca köyünü, mahallesini geçince Burdur Antalya yolundan yaklaşık yedi kilometre sonra biraz sonra bir kavşak var. Oradan sağa döneceğiz. Devam eden yol Camili, Killik ve Ağırtaş'a gidiyor. Biz buradan Ekşili'ye gitmek için sağa dönüyoruz. Buradan itibaren üç kilometre Ekşili. Ekşili sınırına girmiş bulunuyoruz. Ekşili daha önce belediyelikti, beldeydi. iki bin on dörtten sonra Büyükşehir Belediye Kanunu'ndaki değişiklikle mahalle oldu. Şu anda Ekşili Mahallesi sınırına girmiş bulunuyoruz. Bu Karaçay'dan sonra. Yani yaklaşık yirmi yıl önce buralarda hiç ev yoktu. Bu evler daha çoğu on yıl önce yapılmış veya yapılmakta olan evler. Döşemealtı'nın ilk belediyelik olan köylerinden burası. Dediğimiz gibi şu anda mahalle. Ekşili'de ilkokul, Ilıca'da ortaokul var. Lise var mı bilmiyorum.
Halkının çalışkan ve üretici olduğu bir belde burası ve toplu bir belde. Daha önce köydü. Şu anda merkezine gelmiş bulunuyoruz. Bu sağ tarafta Kur'an kursu var. Buradan Aksu Karaöz'e de yol gidiyor. Ekşili'den. Asfalttır Karaöz'e kadar. Bu sağdan gidince Karaöz'e ve Kızıllı köylerine gidiliyor. Her iki taraftan köyün merkezine gidiyor bu yollar. Biz soldan gidiyoruz. Seyahate çıktığımız yer olan Antalya Kepez Dünya Göz civarından burası yaklaşık otuz beş kilometre ve yaklaşık kırk dakikaya gelmiş bulunuyoruz. Ortalama hızımız doksan kilometre. Buradan sağa dönüyoruz. Burada genelde pazar günleri illa bir toplu merasim olur. Bugün de bir Mevlid-i Şerif var. Ona iştirak edeceğiz. Evet, burası merkez. Seyahatimiz burada sona ermiş bulunuyor. Sol taraf Ekşili Camii.
Ekşili Kocapınar Çeşmesi yıllardır burada akıyor. Bakın şu anda buz gibi suyu var. İçilir. Hepinize iyi günler diliyorum efendim. Bu güzel Ekşili beldesinden, köyünden, mahallesinden hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.